Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı, çeyrek ünlünüz fakir fukaraa geldi. Fakir diyorum, fukaraa demiyorum diye birileri alınmış. Fakir fukaraa geldi. Nasılsınız arkadaşlar? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor hayat? Kısıtlamalar geldi ha, evden çıkamıyorsunuz ha. İçkileri paso götürmece. Vay! Zula yaptız. Reisten Allah razı olsun tabii. Tekel bayilerine para kazandırdı. Niye ben habere şimdi giriş yaptım ki? Neyse. Dünya gündemini ve Türkiye gündemini konuşmaya devam ediyoruz. Videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Padişah fermanıyla ülke yönetiliyor. Resmi bir belge yok. Resmi bir açıklama yok ama içki satmak yasak. Tokat'ta Niksar Kaymakamlığı tekel bayilerine zabıtayı gönderiyor. Ya raflardaki içkileri kaldırın ya da üzerini örtün diyor. Sonra bir belge imzalatmışlar tekel bayilerine. Ya abi Allah aşkına ya. Ramazan ayında bu yasaktan dolayı en çok içkiyi A K P sattırdı. Türkiye tarihinde, bakın arkadaşlar, Türkiye tarihinde en çok içkiyi Ramazan ayında A K P sattırdı. Niye? Efendim on yedi günlük yasak yapacağım. Bu yasakta da içki sattırmayacağım. Dedin abi. Ramazan ayında millet koli koli kasa kasa içki aldı. Yani şimdi kalkar ortada bir genelge yok. Resmi bir yazı yokken polisi, zabıtayı görevlendirir, ceza kestirirsen şimdi bu millette inadına kalkar sokakta o içkiyi içer. O zaman ne yapacaksın? Ha? Ha, pardon, o zaman da polisi gönderirsin sokağa çıkma yasağıyla. Doğru. Millete ceza kesersin. Pardon, onu unuttuk ya. Markete gidenlere de ceza kesmişler. <laughs> Arabayla niye markete gidiyor? İyi de adamın evi markete dört kilometre uzaktaysa ne yapacak? Yürüyerek gidip dört kilometre almış olduğu ürünleri evin eliyle mi getirecek? Yani akıl mantık işi değil. Düşündürücü. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan Cuma namazı çıkışında yandaş gazetecilerin sorularını cevaplıyor. Gazetecinin birinin eline kağıdı tutuşturmuşlar. Bu soruyu sor demişler. Gazeteci soruyu soruyor. Yüzünde maske var. Efendim diyor, aşı konusunda sizin liderliğinizle aşı konusunda Türkiye çok ilerleme kaydetti diyor. Tamam mı? Erdoğan orasının tam duyulmasını istiyor demek ki. Yüzündeki maskeyi çıkart öyle sor diyor. Efendim diyor, sizin liderliğinizle diyor aşı konusunda diyor Türkiye diyor ilerleme kaydetti diyor. Yerli aşı ne zaman diyor. <laughs> Erdoğan diyor ki inşallah diyor Eylül Ekim gibi diyor.
Reis, ya daha önce de Nisan gibi yerli aşı çıkacak demiştiniz. Şimdi de Eylül Ekim gibi diyorsunuz. <laughs> Yani bu nasıl olacak şimdi? Yani şurada iki bin yirmi üçe bir şey kalmadı. Yani isterseniz biraz daha bekleyelim yani. Eylül, Ekim, Kasım gel Aralık. Eylül, Ekim, Kasım gel Aralık. Yerli aşı yapamadık. Olmaz olsun fukaralık. <laughs> Güzel uydurdum ha. Düşündürücü. Hakkari Şemdinli'de on dört yaşındaki bir çocuk sosyal medyadan Cumhurbaşkanına hakaret ettiği gerekçesiyle gözaltına alınmış. Tabii çocuk on dört yaşında olunca biz bunu kemik testine gönderelim. Hani belki kemik testinde zorlarsak tehditle, mehditle, korkutmayla, FETÖ'cülükle doktorları belki bunun on sekiz yaşının üstünde olduğunu hani kağıt üzerinde belgeleriz. E böylelikle Cumhurbaşkanlığı hakaretten buna cezayı keseriz diye mi düşündüler? Artık ne düşündüler bilmiyoruz. Tabii sosyal medyada tepkiler gelmiş. İşte Kenan Evren'in ruhu A K P'de yaşıyor diye geçmişte idam etmek istedikleri çocukların yaşlarını büyüten zihniyet aynı zihniyet. Bunlar da ceza vermek için kemik testine gönderiyor. Yani Cumhurbaşkanına hakaret ettiği gerekçesiyle. Tuhaf bir ülke ya. Vallahi billahi ya. Ya o çocuğa hiç sordunuz mu? Veya Cumhurbaşkanına hakaret eden birine hiç sordunuz mu? Ya kardeş niye hakaret ettin? Hani de, Demiral mıydı neydi? Yani küfür ettiyse e, vardır bir sebebi diyen. Yani hiç sordunuz mu? Niye insanlar Cumhurbaşkanına hakaret eder? Bir ülkenin Cumhurbaşkanına insanlar niye hakaret eder? Hiç sordunuz mu ya? Ya da sordunuz da aldığınız cevap mı tatmin etmedi? Yani vardır bir sebebi. Vallahi insan durduk yere Cumhurbaşkanına niye hakaret etsin? Düşündürücü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Cuma namazı çıkışında gazetecilerin sorularını cevaplıyor. Gazeteci diyor ki efendim diyor tam kapanma döneminde diyor nerede olacaksınız diyor. He. Reisimiz de diyor vallahi şu an karar veremedim ama en kötü ihtimalle Türkiye'deyim. <laughs> Bir de gülüyor var ya. <laughs> Lan abi ya lan. <laughs> En kötü ihtimalle Türkiye'deyim.
Tuhaf. Ama şimdi arkadaşlar adam seksen yaşında espri yaptı. Yani şimdi reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'dan da şimdi kalkıp da Cem Yılmaz gibi espri beklemeyin yani sonuçta. Bu bir espri. Bir ülkenin cumhurbaşkanı en kötü ihtimalle Türkiye'deyim der mi? Diyorsa demek ki bu bilinçaltına yerleşmiş, kendi de memnun değil bu ülkeden. Yani o zaman en kötü ihtimalle reisimiz Türkiye'de ise en iyi ihtimalle iki bin yirmi üçte nerededir acaba? <laughs> Düşündürücü. Bu sorunun cevabını bilenler yoruma yazsın. En kötü ihtimalle Türkiye'deyim. Bu ülkenin cumhurbaşkanı söylüyor. Yani onun bile artık ümidi kalmamış Türkiye'de. İyi de yani yirmi yılda Türkiye'yi hani bu hale siz getirdiniz. Artık en kötü ihtimal olmuş. Dönüp aynaya da bakmıyoruz değil mi? Düşündürücü. Pelikancı Hilal Kaplan'ı biliyorsunuz arkadaşlar. A K P'li yandaş gazeteciymiş. Efendim geçmişte Ermeni soykırımı vardır diyor. E şimdi devir değişti tabii. A K P Ermeni soykırımı yoktur deyince kendisi de Ermeni soykırımı yoktur diyor. Bir televizyon programına katılmışlar. Hilal Kaplan telefonla bağlanmış. Bu Profesör Ümit Kabasakal Hilal Kaplan'a geçmişte yazmış olduğu yazıları hatırlatıyor. Bunun üzerine Hilal Kaplan diyor ki bunlar iftira. Ulan kendi kendine iftira atan kadın Hilal Kaplan. Geçmişte demiş ki birine cevap veriyor. Soykırım olup olmamasından çok devletin aklanma çabasına karşıyım. bin dokuz yüz on beşte devletin suç işlediği gün gibi açıktır diyor. Bunu yazan Hilal Kaplan. İşte sonra yüz bin Ermeniyi gerekirse kovarız diyebilen başbakan yüz yıl önce atalarının gerekeni yapmadığına kim inandıracak? Sonra da bak burası daha önemli. Ermeni malları üzerine bina edilmiş bir devletimiz var. Bu kadar haramdan helali hoş bir hayat devşirmek imkansızdır diyor. Şimdi de dönüyor diyor ki Ermeni soykırımı yoktur. Hadi buyurun. Arkadaşlar bu ve bunun gibi insanlar her devrin insanları. Bugün A K P var. A K P dedi ki Ermeni soykırımı var. Anında der ki Ermeni soykırımı var. Der ki Ermeni soykırımı yok. Anında der ki Ermeni soykırımı yok. Bugün Atatürk'e karşıdırlar. Yarın C H P veya başka bir parti gelir. Sizden bizden daha iyi Atatürkçü olurlar. Yani bunları görün abi. Düşündürücü.
İstanbul Üsküdar'da Perşembe günü dün kadınlar camiye gitmişler. İşte üç dört tane kadın, yanlarında çocuklar da var. Camiye girip namaz kılmak istemişler. Şimdi neden dün diyoruz? Çünkü birileri cuma ile karıştırıyorlar. Abi cuma ise kadınların cuma günü camiye girmesi yasak falan. Böyle şeyler söylüyorlar. Hayır arkadaşlar, olay perşembe günü olmuş. Caminin girişinde işte cemaat namazdan çıkıyor. Erkekler kadınların girmesini engelliyor. İki tane erkek var orada. Camiye giremezsiniz diyor. Hadisler havada uçuşuyor. <laughs> En son kız diyor ki ya sen ne hadisinden bahsediyorsun? Ben Marmara İlahiyat mezunuyum. Adam da diyor ki senin ne mezunu olduğun beni ilgilendirmez. Bana göre havasın diyor. <laughs> Lan oğlum, senin inandığın dinin, tamam mı, ilahiyatını okumuş. Sen ona kalkıyorsun diyorsun ki <laughs> havasın diyorsun. Maalesef arkadaşlar, yani ülkemizde İslam dini bilinmiyor. Biz anadan babadan görme Müslümanız. Tabii annemiz babamız bize diyor ki biz Müslümanız. Biz de elhamdülillah Müslümanız diyoruz. Okumuyoruz. Cahiliz o konuda. Allah bize bu Kur'an-ı Kerim'i gönderdi deyip onu alıp duvara asan ama içinde ne yazıyor diye merak etmeyen bir kitleyiz. Biz burada ya iki üç tane ayetten bahsediyoruz, Allah'tan bahsediyoruz. Bazen böyle dilime yapışıyor. Dini konulardan bahsediyorum. Aman abi çok hassas bir konu. <laughs> Ya işte cehalet böyle bir şey. Şimdi bizim bunu haber yapmamız lazım. Biz bunu nasıl haber yaparız? C H P gençlik kollarından erkekler camiye girdiler. A K P'li kadınların girmesine engel oldu. Evet, süper haber. Evet, hemen bunu yapalım. Düşündürücü. Şarkıcı Yusuf Güney astral seyahatle uzaya gittim diyor. Tabii sosyal medyada tepkiler geliyor. Bu da kafayı yedi falan. <laughs> Yani şimdi diyor ki astral, astral seyahat, yani düşünce gücüyle bedenden ruhu ayırıp gidebiliyorsunuz. Bedenden ruhu ayırıp zaman kısıtlaması yaşamadan her yere gidebiliyorsunuz. Bedenden ruhu ayırırsan gideceğin tek yer <laughs> Tahtalıköy. <laughs> Yani <laughs> Yusuf <laughs> bir selavat getir kardeş. Bu işin sonu kastırı. Sonra da diyor ki iki sene önce ayda su olduğunu söyledim. Mesela NASA daha yeni açıkladı. Tabii. Mars'ta bildiğiniz yemyeşil bir göl var ve NASA bunu da yeni açıkladı.
<laughs> Ayın karanlık tarafında bir askeri üs var. Bunu uzaydaki varlıkların yaptığını söyledim. Onu da yeni açıkladı. <laughs> Allah sonumuzu hayretsin Yusuf. <laughs> Ne diyeyim ki? <laughs> Hep reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'la yüz yüze gelip elini öptükten sonra oldu değil mi bunlar? Belli belli ondan sonra oldu. Düşündürücü. A K P'li belediyelerin gri pasaport yani hizmet pasaportuyla belli bir ücret karşılığında insan kaçakçılığı yaptığını öğrenmiştik arkadaşlar. Hatta dünkü videomuzda İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu bu insan kaçakçılığını kabul ediyor. yüz binin üzerinde insanın bu yolla yurt dışına gönderildiğini söylüyordu arkadaşlar. Şimdi yeni bir olay patladı. Independent'ten Can Bursalı'nın haberine göre bu Türk hackerlarının sitesinde bir ilan var. Bu ilanda hakkında arama, yakalama ve yurt dışı çıkış yasağı olan kişiler Ankara'ya avukatlarını göndermesi gerekiyor. İlanı veren kişinin vekiliyle buluşuyorsun. on bin lira veriyorsun, işlemler başlıyor. Sonra yetmiş bin lira veriyorsun. Tamam mı? Sana bir belge veriyorlar. O yılın otuz bir aralığına kadar geçerli. O belgeyle hakkındaki yakalama kararı, yurt dışına çıkış yasağı veya arama kararı kaldırılıyor. İstediğini yapıyorsun. Evet arkadaşlar, resmen böyle bir ilan var. yetmiş bin lira karşılığında hakkınızdaki yakalama kararını, arama kararını, yurt dışına çıkış yasağını kaldırabiliyormuşuz. Bizim de yeni haberimiz olur. Vallahi ben Can Bursalı'nın yalancısıyım. <laughs> Hatta burada diyor ki, olur da diyor on bin lirayı veririm. İşte bana bu belgeyi verirler. Sonra da kaçarım, altmış bin lirayı ödemem diye düşünenler, şayet böyle bir şey yaparsanız başınıza neyin geleceğini biliyorsunuz. Böyle de tehdit ediyorlar. <laughs> Böyle bir ülke. <laughs> Süper ya. Vallahi on numara. İşte ortalama maliyet yetmiş bin lira. İşte bu ilanda da diyor ki tamamen savcılık kararı ile resmi olarak aranmanız veya yakalanmanız kaldırılıyor. Tamamen savcılık kararı ile. Vay be. Sizlere bununla ilgili karar yazısı veriliyor. İşlemin yapıldığı sene sonuna yani otuz bir Aralık'a kadar bu geçerli diyor. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili işte bilişim uzmanı hukukçu olan işte Levent Mazılı Güney'e sormuşlar. O da demiş ki maalesef insanların işte hukuka güveni kalmadı. yüzde otuzlara kadar indi diyor. İnsanlar bu yolla işte hukuk arayışına geçmişler diyor. Maalesef bu tarz teklifler bize de geliyor.
Bu arkadaş bu ilanı ne zaman verdi bilinmiyor. İlanı verdikten sonra kaç kişinin bundan faydalandığı bilinmiyor. Bu insanların bu ilan üzerinden ne kadar para kazandığı bilinmiyor. Maalesef bu insanlar dolandırıcı. Bu işin borsası var diyor. Ve bu insanlar bu borsa üzerinden para kazanıp mağdur olan insanların üzerinden para kazanıyorlar diyor. He, çok güzel. Çok güzel vallahi. Ancak devlet rekabeti sevmez kardeş. Şayet bu işin arkasında bunlar dolandırıcı ya, yani savcılar yoksa, hakimler yoksa, avukatlar yoksa, bunlar sadece sahte bir belgeyle bu işi götürüp insanları mağdur ediyorlarsa devlet rekabeti sevmez. Bir tarafta gri pasaportla sekiz bin on bin euro karşılığında yurt dışına çıkmak varken sen giden Türk hackerlarına güvenir böyle bir şey yaparsan e, devlet yarın operasyonu yapar, o hackerları gözaltına alır. He, yok eğer bu işin içerisinde savcılar, hakimler varsa işte orası büyük problem. Ve gerçekten bu ciddi ciddi devlet eliyle yapılan bir şey ise o zaman kim, kimse bir şey yapamaz. Evet. Şimdi iki seçenek arasında kaldık. Ya sekiz veya on bin euro para vereceğiz gri pasaportla A K P'li belediyeler sayesinde yurt dışına çıkacağız. Ya da bu ilanı veren arkadaşlara güvenip hayır kardeşim biz T L'de kalacağız deyip yetmiş bin lira vereceğiz. İşte hakkımızdaki yakalama kararını, yurt dışına çıkış yasağını kaldırtacağız. Karar sizin. İkisinden birini seçin. <laughs> Şimdi arkadaşlar biz bu olayı maalesef FETÖ borsası dediğimiz, hani bir yıl önce, iki yıl önce Binali Yıldırım'a falan da sormuşlardı. Kılıçdaroğlu gündeme getirmişti. Bu işte görmüştük. Maalesef bu işin içerisinde avukatlar var. on bin liralık davaya yetmiş bin lira, yüz bin lira, iki yüz bin lira isteyen karakteri olmayan avukatlar var maalesef. İşte bu insanlar yüzünden bu iş borsaya dönüştü. Ne oluyor kardeşim? Senin hakkında yakalama kararı var. Veya gözaltına alındın veya tutuklandın veya mahkemeye çıkacaksın. Bir avukat buluyorsun. Normalde on bin liralık, yirmi bin liralık dava. Ama işin içine FETÖ girdi ya. Tabii mağdursun, bir de sömürecekler ya. iki yüz bin lira, üç yüz bin lira, beş yüz bin lira para istiyor. Evini, arabanı satıyorsun, yeter ki karım çıksın, kocam çıksın diyorsun. Yeter ki gelsin diyorsun, serbest kalsın diyorsun. Evin gidiyor, araban gidiyor. Ya kocan ya karın, o da gidiyor. Ortada kalıyorsun. Böyle bir tezgah var zaten. Hani biz bunu yeni görmüyoruz ama maalesef bu ülkede insanlar, şimdi ister istemez şu geldi aklıma. Ya şimdi bugün Bu doğruysa, bu ilan doğruysa birini öldürürsün. Hakkında yakalama kararı çıkar, yetmiş bin lirayı verirsin. He. Onlar da hakkındaki yakalama kararını kaldırır. Sen de uçağa biner gidersin. Hani orada diyor ya, şayet işte paranın geri kalan kısmını vermezseniz başınıza neyin geleceğini biliyorsunuz. Bu resmi bir şeyle savcılık yoluyla yapılıyorsa o zaman bu işin içinde polisler de var. Havaalanında gözaltına alırlar. Yani olay buraya çıkıyor kardeşim. Düşündürücü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzun bildirimi gelmemiş olabilir. Videomuzu buradan izleyebilirsiniz. Yani yarına bir video daha yani yetiştirebilirsek çekeceğiz. İnşallah gene aynı saatte görüşürüz. Bu arada videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmuş olabilirsiniz. E, bir like atarsanız ölmüşlerinizin hayrına iyi olur. Kendinize mukat olun. Allah'a emanet olun.